Efendim, Çat Kapı ekibi olarak yolculuğumuz Konya'dan devam ediyor. Sizlere bu noktada televizyonlarınızın sesini açın, bizleri seyirde kalın diyoruz. Çünkü bugün kurucumuz Mehtap Hanım'dan engin bilgiler dinleyeceğiz. Kurucumuz bizlere hem vizyonundan hem misyonundan hem de aynı zamanda buradaki faaliyetlerinden bahsetmiş olacak. Biraz analiz yapacağız. Kamera arkasında kendimiz adına da tabii ki de bunları deneyeceğiz. Gelin bakalım burada neler yapıyormuş, kendisinden öğrenmiş olalım. Mehtap Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Hoş buldum. Sizler de Konya'ya hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Bizler de hoş bulduk. Misafirperverliğinizle daha da iyi olduk.
Çok teşekkürler.
Ben sizleri biraz tanımak istiyorum.
Mehtap Yerbaşı ismim. My İş Danışmanlık İnsan Kaynakları, Ar-Ge Proje, Basım Yayın Limited Şirket olarak şirketimizi kurduk. 17 yıllık meslek hayatımın ardından bu projeyi hayata geçirdim. İnsan yetenekleri yönetimini ruhsal, fiziksel, duygusal ve bedensel anlamda dört başlıkla değerlendiriyoruz. Bireysel ya da şirketlere yönelik kurumsal programlarımız olarak sunuyoruz. Hibrit uygulamalarımız var, freelance uzmanlarımız var, onlarla birlikte çalışıyoruz. Çözüm ortağımız olan şirketlerimiz var, onlarla işbirliği halinde yürütüyoruz. Eğlenceli çalışma hayatı, mutlu çalışma hayatı, kurumsal temalarımız bu şekilde. İnsanların iş hayatında, çalışma hayatında yeteneklerini ortaya çıkarmak, bilgi ve becerilerini ortaya çıkarmak, onları daha yetkin ve donanımlı hale getirmek için uluslararası bazı denenmiş, uygulanmış teknikler, bilimsel teknikler kullanıyoruz. Mesleki ve kişisel yetkinlik analizleri yapıyoruz. Ardından onları bir kariyer yolculuğuna çıkarıyoruz. Bir yol arkadaşı olarak. Başından sonuna kadar onlara yol arkadaşı olarak elimizden geldiğince hem yetkinlik kazandırmak hem de kişisel ve mesleki gelişimlerini destekleyerek çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Aslında bu bir hayaldi, bir üniversite projesiydi.
Evet, tam da onu soracaktım. Çünkü sohbet aşamasında bahsettiniz bizlere.
Evet,
Hani hayalin gerçek olması aslında bu sektöre başlangıç bir nevi. 17 yıllık bir serüven var ama ben başlangıcını sizlerden tabii ki de dinlemek istiyorum.
kesinlikle.
Ben dinledim ama en azından izleyicilerimize tekrardan duyurmak istiyorum bunu.
Memnuniyetle. Bu üniversite hayalimdi benim. Uludağ Üniversitesi mezunuyum. Orada herkes projesini anlatırken tam anlamıyla tabii hem kurumsal bakmak zorundayız hem kendi tecrübelerimizi ön plana çıkarmak zorundayız. Bir şekilde bir proje sunmam gerekiyordu. Bir firmanın insan kaynakları biriminde kısa süreli bir tecrübem olmuştu o dönem içerisinde. Kendi fikrimle de orayı biraz özdeşleştirdim açıkçası. Ve bu projeyi öyle sunmuştum. Ama akademik camia bilirsiniz biraz daha olaya gerçekçi bakar. Hayallere çok önem <laughs> vermez. O dönemde de öyle olmuştu. Her ne kadar güzel bir hayaliniz varsa da demişti hocam, bunu gerçekleştirmek çok zor.
Çok zor.
Çok büyük metrekarelerce olan bir alana ihtiyacınız var. Bunu şimdi gerçekleştirmeniz çok zor demişti. Şimdi tabii günümüz şartları itibariyle baktığımızda internet, sanal ortam bize bu mekanı ve alanı sağlıyor.
Biz bunu hem kendi çalışma alanımızda değerlendiriyoruz, kurgu olarak uyguluyoruz. Hem de freelance çalışıyoruz. Yani esnek zamanlı ve mekandan, lokasyondan bağımsız çalışıyoruz. Bu bizi diğerlerinden farklılaştıran bir unsur. Bunu ön plana çıkarıyoruz. Bunun haricinde İnsanların biraz daha yetkinliklerinin, yeteneklerinin ön plana çıkarılmasını istiyoruz. Çoğu kişi kamuda ya da özel sektörde inanın fark edilemiyor. Ve yıllarca çalışma hayatı içerisinde mutsuz, sadece mesai saatini doldurup giden, işte ücretini alıp da ücretin hakkını hakikaten verimlilik olarak sunamayan maalesef insanlar var.
Kesinlikle. Evet, aslında maalesef ki bu arada araya gireceğim ama maalesef ki bu noktada artık meslek hayatlarımızı sadece kazanç elde edebilmek adına yapıyor olduk.
Evet, buyurun. Kesinlikle.
Yani hem ekip arkadaşlarım adına hem izleyicilerimiz adına gerçekten teşekkür ediyorum. Çünkü kariyer hayatımızın her noktasında var.
Kesinlikle.
Hayatımızın sonuna kadar bir kariyer mücadelesi veriyoruz aslında. Hayatın bizi nereye sürüklediğini asla bilmiyoruz ve almış olduğumuz adımların hepsini öğrenci hayatında da yetişkin hayatında da hiç fark etmeksizin doğru adım atmamızı sağladığınız için de çok teşekkür ederim bu noktada.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Efendim, bu hoş sohbeti sonlandırıyoruz.
<laughs>
Bizler arka planda bakıldığı zaman aslında mesleğimize dair, kariyer planlamamıza dair birkaç analizi merak ediyoruz. Çünkü bu yaşımıza kadar geldik ve bu noktada gerçekten doğru alanda mıyız, değil miyiz? Kendimizi tanıyabiliyor muyuz? Merak etmedim değil. Analizlerimizi gerçekleştireceğiz. Buradaki hoş sohbetimizi sonlandırıyoruz. Bizleri izlemeye devam edin. Sürpriz dolu haftayla tekrardan buluşmak üzere. Hoşça kalın, seyirde kalın.